Merhaba, selamlar arkadaşlar. Şimdi bugün izin sezonları hemen hemen birkaç eyaletin izin sezonları bitti. Geçen hafta hep döndüler. Siparişlerini verdi marketlerimiz. Biz de siparişlerimizi arabamıza yükledik. Gördüğünüz gibi bugün oldukça bir yüklü arabamız. Yükledik siparişlerimizi yerine ileteceğiz. Çok benim müşteriler olarak müşteriler gelenler abi baklavaların yerleri boş. Neden gelmedin gibi numarası olanlar var. Tüm baklava bekliyoruz markette. Marketler sizin verdiğiniz marketlerde diyorlar. Arkadaşlar biz böyle kalkıp da orada burada yani 4 kilosunu 30 liraya, 25 liraya, 35 liraya veren fıstıklardan değil. Bizimki müşterilerin istediği şekilde fıstıklı baklavamızı ne isterse cevizliği nasıl kalitede isterse o şekilde yapıyoruz. Götürük o dediklerimin o iki katına biz veriyoruz ve müşterilerimiz memnun. Kilosu 35 lirayken 32 liradan aşağı olmayan, 32'den olmayan aşağı olmayan baklavalar adamlar tepsini 4 kiloyu 30 liraya 25 liraya veriyor. Bu fıstık olduğunu siz düşünüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bizim burada bize gelen fıstığın kilosu 43-44 lira. Belki haftaya daha yüksek 45-46 olacak. O yüzden kalkıp da baklavalar yerken dikkat edin. Sağlık önemli. Gördüğünüz gibi bizim müşteriler ne istiyorsa ben onu arabama yüklüyorum. Çıkıp müşterilerimize sunuyoruz. Arkadaşlar bunu birkaç defa dedim. Çok firmalar isim vermek benim haddim değil. Onu yiyen insanlar bilmesi lazım. Hamburg'a gidiyorlar. Kokmuş Hamburg'dan kokmuş gemilerden çöpe atılan yer fıstığını, yer fıstıklarını da alıyorlar. 25 kilosunu 4 liraya 5 liraya, kilosu 20 kuruşa gelmiyor. Ondan sonra getiriyorlar, boyuyorlar, fıstık oluyor. Boyamıyorlar. Antep fıstığı oluyor. Bak düşünebiliyor musun? Boyuyorlar, fıstık oluyor, boyamıyorlar, ceviz oluyor. O yüzden biz kalite müşterinin istediği şekilde biz kullanıyoruz. Evet, fıstık bu kadar yeşil mi olur? Hayır, olmaz. Hafif ister istemez bakanlık izniyle böyle şey boyaları var. Hafif boya kullanıyoruz. Çünkü müşteriler diyor ki abi diyor hiç yeşil değil. Aslında fıstık o kadar yeşil değildir. Fıstığın yarısı yeşildir, yarısı bozdur yani ceviz gibi. Onun için böyle yeşil olmaz.
Öyle yeşil olması için kuş boku derler Antep'te. Hakiki yetmeden olan fıstıklar, onlar yeşildir. Onların kilosu burada 55-60 lira. Bunu kimse burada onu yapamaz. Biz ama gerçek Antep fıstığından yapıyoruz. Çok insanlar da cevizden ucuz İran fıstığı kullanıyor. Biz burada yıllardır kalite üzerine çalışıyoruz. Müşteri ne isterse biz onları veriyoruz. Sakın baklavayı yerken ağzınız damak zevkini düşünün. Kendi sağlığınızı düşünün, öyle yiyin. Ben neden yıllardır ayaktaysam, yok satıyorsam, işte benim dürüstlükten müşterilerimin istediği damak zevki üzerine ben bu şekilde yapıyorum ve o yüzden de uzun bir sadece yüklerken yükledim arabamı, konuşma yapıyorum. Yemenize dikkat edin arkadaşlar. Bakın 25 kilo yer fıstığı 4 liraya 5 lira. Düşünebiliyor musunuz? 25 kilodan 500 gram koysa 4 kiloya 600 gram koysa 45-50 tepsi yapar. Bunu 30 liraya satsalar 50 tepsi 3 5 15. 1500 lira eder. 1500 liranın 100 lira şeyi yok. 200 lira masrafı yok. O yüzden dikkat edin. Yemenize ağız damak zevkini bilerek yiyin arkadaşlar. Biz gerçekten şeyli konuşuyoruz, iddialı konuşuyoruz. Biz kalkıp da biz öyle 30 liraya 35 liraya versek bize maliyeti zaten 45 lirayı geçiyor. 45-50 orayı buluyor. İşçisiydi, bilmem fıstığıydı, elektriğiydi, vergisiydi. Biz onurlu şekilde, dürüst şekilde konuşuyoruz. Saygılar, sevgiler. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ali Güloğlu TV'yi izlemeyi, yorum yapmayı unutmayın. Yorum yaparsanız bunu ekstra bunu bir tek parça olarak yayınlayacağım YouTube'dan ve Facebook'tan. YouTube'dan izlerseniz bütün videolarımı film olarak, video olarak izlersiniz toplu. Facebook'tan izlerseniz parça parça atıyorum arkadaşlar. Saygılar, sevgiler Ali Güloğlu'ndan. Baklavacı Ali TV'ye. Saygılar, selamlar bizden. Ben birazdan yola çıkıyorum arkadaşlar. Saygılar.